Evet, hadi bakalım. Yüzünüze gelmesin, hadi bakalım. Bak artık ikili bir planınız var yani. Hep birlikte, tamam mı? Biri an, kim anlatır? Bize böyle bu kadar kalabalık hep gelmeyeceğiz. Böyle ilk gün olduğu için böyle sizi kalabalık ziyaret ettik. Sizin için hazırlanmış. Şöyle boyama kitapları var, kalemler var. Burada boyama keselim mi? Hadi hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Tamam. Senin adın ne? Meryem ve Ecim, bakalım. Şey mi? Ben bilmiyorum.